Merhabalar sevgili izleyiciler, yepyeni bir lezzetle karşınızdayım. Bu videomda sizlere e, arabaşı çorbası yapımını göstereceğim. Uzmanlar bu pandemi döneminde ve havaların soğumaya başladığı bu günlerde tavuk çorbasını tüketmeyi öneriyor. Bağışıklığı artırmak, bağırsakları iyileştirmek ve korumak, sindirime yardımcı olmak, gribe ve soğuk algınlığına karşı savaşmak için güçlü bir besin değerine sahip tavuk çorbasını sofranızdan eksik etmeyin. Evet, çorbanın şimdi yapımına geçelim. Tüm tavuğu yıkayıp düdüklüye koyup iki tatlı kaşığı tuz atıp haşlıyoruz. Tavuğumuz haşlanırken ununu kavuralım. Bir buçuk su bardağı unu tavaya alıyoruz. Pembeleşene kadar kavuruyoruz. Aynı zamanda sosunu da yapalım. Yarım çay bardağı sıvı yağı tavamıza alıyoruz. üç kaşık domates salçası, yarım kaşık biber salçası koyuyoruz. İsteğe göre toz biber, pul biber, karabiber, kimyon koyabilirsiniz. Baharatını damak tadınıza göre katabilirsiniz. Sosu da bu şekilde kavuruyoruz. Biraz su katıp kaynatıp ocağın altını kapatıyoruz.
Şimdi tavuğumuz haşlandı. Düdüklüyü açalım. Tavuğu bir kaba alıp biraz soğumasını bekleyelim. Küçük küçük parçalara ayırıyoruz. Yani didiyoruz. Tavuk suyuna ekliyoruz. Kavurmuş olduğumuz unu biraz sıcak su ekleyerek pürüzsüz olana kadar karıştırıp çorbamıza ekliyoruz. Ocağın altını yakıyoruz. Sosumuzu da döküyoruz. Sostan biraz ayırıp acı isteyenler için acılı sos yapabilirsiniz.
Biz acılı sevdiğimiz için bu sosu illaki yapıyorum. İçine acı cin biber salçası ve acı baharatlardan ekleyerek acılı bir sos yaptım. Evet, çorbamız servise hazır. Afiyetle yiyebilirsiniz. Arabaşı çorbası baştan da söylediğim gibi bir şifa çorbasıdır. Çok besleyicidir. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Ayrıca kanalıma abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Başka bir sağlıklı lezzette buluşmak üzere, şimdilik hoşça kalın.